Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyaz Öndaş. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu videoyla birlikte olacağız. Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da merakla beklenen kombine fiyatları dün itibariyle resmen belli oldu. Kulüpten yapılan resmi açıklamaya göre VIP tribünü kombinesi 2500, Batı alt tribünün orta kısmında yer alan hani yedek kulübelerinin tam ortası, her iki yedek kulübenin ve futbolcuların çıktığı tünelin tam üst tarafında yer alan kısım 7000 lira. Batı alt üst sağ sol kısımda yer alan tribünlerimizin kombine bilet fiyatları 5500 TL. Maraton alt üst tribünlerin 3750 TL ve kale arkalı tribünleri 2250 TL olarak satışa sunuldu. Ayrıca Samsunspor'un bu sezonki kombinesini alan tüm taraftarlarımıza siyah Atatürk'lü formamız ve mor formamız hediye edilecek. Kulüp tarafından yapılan açıklama bu şekilde. Öğrenci, engelli ve bayan taraftarlarımız için de %20 indirimli olacak şekilde kombinelerimiz satışa sunuldu. Buradan günler öncesinde yapmış olduğumuz çağrılar, sizlerin yorumları, benim programdaki indirim taleplerim bir nevi karşılık bulmuş gibi. Sizce Samsunspor'un yeni sezon kombine fiyatları uygun mu? Sosyal medya hesaplarımdan yapmış olduğum anketleri de burada sizlerle birlikte paylaşacağım. Sizler de yorum kısmına belirtirseniz eğer kale arkası tribünlerinin 2250 TL olması, maraton tribünü alt ve üst tribünlerinin 3750 TL olması, batı alt üst tribünlerinin köşelerin yani bir nevi 5500 TL olması ve batı altın belki de en can alıcı yeri tünel çıkışının olduğu orta kısmın 7000 TL'den satışa sunulması sizce normal mi? Bunu yorum kısmında belirtirseniz sevinirim sevgili spor severler. Samsunspor'da bir diğer gelişme ise öğlen saatlerinde, dün öğlen saatlerinde yapmış olduğum canlı yayında Bafetimbi Gomis'ti sevgili spor severler. Gomis'in ismi uzun süre Samsunspor'la anıldı. Özellikle İstanbul medyası, Türkiye çapındaki ulusal medyalar Gomis'in önümüzdeki sezon Samsunspor'la transfer olabileceğini belirttiler. Ancak Samsunspor Kulübü'nün Gomis'te herhangi bir görüşme yapmadığı, yaşı itibariyle de Hüseyin Eroğlu'nun bu transfere sıcak bakmadığı belirtildi. Bununla beraber Samsunspor'da kombine fiyatının belli olmasının ardından, açıklanmasının ardından artık sıra geldi yeni transferlere. Taraftarlarımızın da merakla beklediği yeni transferlerle ilgili en son gelişmeleri bu yayında sizlere aktarmaya çalışacağım. İbrahim Conte Samsunspor'un transfer gündeminde sevgili spor severler. Fransa Ligi'nde oynayan savunma oyuncusuyla ilgili teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu'nun olumlu bir rapor sundu. Bu oyuncuyla alakalı ise Samsunspor'un önümüzdeki günlerde girişimlere başlayacağı belirtildi. Bir diğer yandan Samsunspor'un Altınordu'dan ilgilendiği, gelecek vadeden Emircan Güllük 2 milyon avro karşılığında Rus takımlarından Orenburg'a transfer oldu sevgili spor severler. Gerçekten gelecek vadeden kaliteli bir isimdi. Kendisine de sevgili Emircan'a da Rusya macerasında başarılar diliyorum. Samsunspor'un genç yıldızlara, genç yeteneklere olan ilgi alakası devam edecek. Ama bunun yanında da şöyle bir gerçek var sevgili spor severler. Az evvel Samsunspor'umuzun eski efsane futbolcusu Tanju Çolak'ın programını izledim. Orada ele alınan konu şu: 41'e yakın futbolcu şu anda mevcut kadroda var. Bu futbolcuların 10 tanesiyle yola devam edilirse 31 tane futbolcunun hali hazırda mukaveleleri devam ediyor. Hadi bunların 5-6 tanesini kiralık olarak gönderebiliriz. Tıpkı Cihan Kahraman gibi, Soner Gönül gibi, bununla beraber Ali Ülgen, Polat Yaldır gibi, Amir Ali gibi futbolcuları kiralık olarak gönderebiliriz. Ancak diğer futbolcuların durumu ne olacak? Ben de sizler gibi gerçekten çok merak ediyorum. Bununla alakalı da yeni bir gelişme olursa sizlere aktaracağım. 41 futbolcu da gerçekten çok önemli bir rakam. Bu futbolcuların arasında çok kaliteli isimlere elbette birinci ligden talipler oluyor ki olacak da. Dün gündüz yayında belirtmiş olduğum gibi Morik Fofana ve Ahmet Sagat'ta Kocaelispor yakından ilgileniyor. Körfez ekibi her iki futbolcuyu transfer edecek gibi ama hali hazırda iki futbolcunun Samsunspor'la olan sözleşmeleri devam ediyor. Böyleyken şimdi bir futbolcu Süper Lig'de yedek kalmayı mı ister yoksa Kocaelispor 2 sezon önce 1. Lige çıkmış, ardından geri düşmüş. Bu sezon ne yapacağı belli değil. Mevcut başkanları birinci Süper Lig'e kadro oluşturmayabiliriz diye muallakta bir açıklama yapıyor sevgili Engin Koyun. Bununla alakalı da Morik Fofana ve Ahmet Sagat'ın Kocaelispor'a gidip gitmeyeceği de meçhul. Çünkü mevcut hali hazırda devam eden bir sözleşmeleri var. Samsunspor'da eminim ki Kocaelispor ya da X bir takıma gideceklerinden çok daha yüksek paralara anlaştıkları için Samsunspor'dan bence bu futbolcuların ayrılması biraz güç olacak diye düşünüyorum. Bazı futbolcular vardır, yedekte kalsam ben parama bakarım der. Oturur yedek kulübesinde, kadroya bile giremezse tribünden maçı takip eder. Çünkü alacağı parayı düşünür. Türkiye'de de artık çok nadir kulüplerden biridir Samsunspor. Şu an hali hazırda Süper Lig'de hala görüyoruz. Kayserispor transfer yasağını açtı. Yaklaşık bir yıl aranın ardından Giresunspor'un 2 yıldır transfer yasağı var. Bununla beraber ligde fazla bütçesi olmadığı için Ya da fazla riske edilmemek için transfer yapamayan takımlar da var. Hem 1. Lig'de hem de Süper Lig'de böyle sıkıntılar devam ederken şu anda mevcut kadroda yer alan 41 futbolcunun hiç zannetmezsem rahat 30 tanesi önümüzdeki sezon yine Samsunspor'da kalmayı tercih edeceklerdir. Gerek yedek gerekse maçları tribünden izleyerek böylesine de bir sıkıntı, sorun var. Ama eminim ki Başkan Yüksel Yıldırım önderliğinde yöneticilerimiz, sevgili icra kurulu üyemiz, icra kurulu yöneticimiz Suat Çakır da bununla alakalı inşallah güzel, önemli adımlar atacaktır. Evet sevgili spor severler, Samsunspor futbolda Süper Lig'e çıktı ama sıradaki hedef basketbolda Süper Lig'e çıkmak. Basketbol takımımız da vura vur kıra kır gidiyor diyebiliriz. Sigortam Net'e atılacağınız üzere ligde mağlup olmuştuk. Aynı Sigortam Net'te playoff yarı final ilk maçında önceki gün Samsunspor'umuz Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nda karşı karşıya geldi. 82-63 gibi flash bir skorla sahadan galip ayrıldık. Eğer Samsunspor önümüzdeki maçta iç sahada oynayacağı maçı da kazanırsa seride durumu 2-0 yapacak ve Sigortam Net'in sahasında oynayacağı karşılaşmanın bir tanesini kazandığı takdirde seride durumu 3-0'a ya da 3-1'e getirdiği anda adını finale yazacak. Gerçekten basketbolda da kısıtlı imkanlara rağmen, kısıtlı bütçelere rağmen Samsunspor basketbol takımı sevgili Arzu Uslu önderliğinde inanılmaz işlere imza atıyor. İnşallah maçlar bittiğinde de Samsunspor'un başkanı, basketbolun her şeyi olan sevgili Arzu Uslu hanımefendi ile de güzel bir röportaj gerçekleştirmek istiyorum. Hemen kombine olayına da geri dönmek istiyorum sevgili spor severler. Yaklaşık 1000 taraftarımızın kullandığı oyların ardından Samsunspor'un yeni sezon kombine fiyatları sizce uygun mudur diye bir soru sorduk taraftarlarımıza. Anket düzenledik. Oyların büyük çoğunluğunu bir tık fazlasını uygundur seçeneği aldı. Bununla beraber daha uygun olmalı ya da pahalı tercihine de daha uygun olmalı, uygundur'a biraz yanaşmış. Pahalı tercihi ise taraftarlarımızın bir tık daha az oy kullandığı seçenek olmuş. Bu ne demek oluyor? Yani mevcut fiyatlardan birçok taraftarımız memnun. Keşke Passolig firması da kombinelere bir taksitlendirme uygulaması getirse de taraftarlarımız daha rahat alsa. Sosyal medya üzerinden benim takip ettiğim kadarıyla birçok taraftarımız bütçelerini zorlayarak bu kombineyi alacaklar. Ancak bununla beraber sponsor olur musunuz gibi bazı taraftarlarımızın yorumlarına da, bazı gazetecilerin yorumlarına da taraftarlarımız benim bütçem buna yetiyor. Bana sorarsanız bu ekonomik şartlarda bu kombine fiyatları uygundur diyor. Tabii Tanju Çolak programında yapmış olduğu açıklamada biraz Başkan Yüksel Yıldırım'a yüklenir cinsten eldeki 41 futbolcuyu nasıl göndereceksiniz? Buna bir ortak akıl lazım, bilgili insan lazım diyerek biraz kendisini ön plana atarak Samsunspor'dan görev almak istediğini bir kez daha belirtti ama bunun yanında da herhangi bir görev verilmediği için ya da Samsunspor taraftarının kendine yeterince sahip çıkmadığı için bundan sonra Galatasaray'ı destekleyeceğini belirtti. Bu da gerçekten son dakika gelişen bir flash bir gelişme. Evet sevgili spor severler, özellikle Samsunspor taraftarının merakla beklediği forvet transferiyle ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Mbaye Diagne, Karagümrük'ün gol kralı, Karagümrük'ün olmazsa olmazı bu futbolcu İstanbul ekibiyle yollarını resmen ayırdı. Burada güzel tatlı anılarım oldu ama ben şehir takımına transfer olmak istiyorum. Hedefi olan bir takıma transfer olmak istiyorum. Karagümrük'te mutluydum ama ya bu futbolcu Galatasaray'dan sonra bence Kasımpaşa ya da Karagümrük'te oynamak istemez. Hem camia hem taraftar olarak diğer takımlara nazaran daha kısıtlı imkanlara sahip oldukları için. Bu nedenle Mbaye Diagne yapmış olduğu açıklamada Türkiye'den gelecek bütün tekliflere açığım gibi bir açıklama yaptı. Samsunspor taraftarları ise gerek Samsunspor'u gerekse Başkanımız Yüksel Yıldırım'ı etiketleyerek bu futbolcunun transfer edilmeleri gerektiğini çağrısında bulundu. Diagne ile Serkan Aykut'un da şöyle bir kader birliği var sevgili spor severler. Onu da özellikle bu yayında belirtmek istedim. Son 23 yılda şampiyon olamayan takımlarla iki farklı sezonda 20 artı gol atan iki oyuncu var demiş Türkiye Ligi'nde. Bu iki oyuncu kim? Serkan Aykut ve Mbaye Diagne. Gerçekten yıllar sonra Serkan Aykut'un ardından Mbaye Diagne gibi bir forvet gelse Douglas Tank'la birlikte müthiş işlere imza atacağını düşünüyorum. Hem de rekabet anlamında. Evet, şöyle bir tekrarlamak istiyorum sevgili spor severler. Kombine biletlerinin satışı ilk olarak 9 Haziran'da ön satış, yani geçen sezon kombinesi olan taraftarlarımız 9 Haziran'dan itibaren kombilerini alabilecekler. 15 Haziran'dan itibariyle de genel satışa sunulacak kombineler. VIP tribünü 12.500, Batı alt orta kısım 7000, Batı 600 5500, Maraton 600 3750, kale arkalarının her iki kale arkasının kombine fiyatları ise 2250 TL. Samsunspor'umuzun siyah Atatürk'lü forması ve kadına şiddete özel çıkardıkları mor forma da kombine alan bütün taraftarlarımıza hediye olacak. Ben zaten özellikle Atatürk'lü formamızla alakalı yaklaşık stokta 50.000 adet var. Keşke bu şampiyonluk kutlamasına giden bütün taraftarlarımıza hediye edilseydi. Ama hiçbir şey için geç değil, kombine alan taraftarlarımıza hediye edip bu ürünü hem eritip hem de bütün taraftarımızın formalarına kavuşmasını sağlardık. Stadyumda formalı taraftarımız daha çok olurdu diye bir açıklamada bulunmuştum. Buradan bu açıklamaya kulak veren bütün yöneticilerimize, kulüp müdürümüz Sayın Soner Soykan'a teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten bu da önemli bir adımdı. Gönül isterdi ki şu kombine fiyatları biraz daha düz olsun. Hani Batı alt tamam orta kısım 7000 lira olabilir ama Batı 600 5000, Maraton 600 3000, Bununla beraber kale arkaları 1500-2000 TL arası olsun diye bir laf da çıkmıştı benim ağzımdan. Hala o sözlerimin arkasındayım. Ama bu forma olayı ve özellikle öğrenci, engelli ve kadın taraftarlarımıza %20 indirim olayı beni gerçekten mutlu etti. Kulübümüzün böyle projeler üreterek bir şeyler yapması lazımdı. Bu önemli bir adım. Bana sorarsanız eğer forma tanıtımında da şöyle bir şey olması lazım Samsunspor'da. Saatçi bir kardeşimiz var, siyahi. Bence o forma tanıtımında reklamın yüzü olabilir. Bunu geçmişte Türkiye'deki Anadolu ya da 3 büyük diye tabir ettiğimiz takımların, kulüplerin yaptığını görüyoruz. Kibar amca forma tanıtımında bence olmalı. İki teyze var. Özellikle Samsunspor'u asla bırakmayan bu insanlar olmalı. Daha çok taraftar gruplarından da amigolarımızın, tribün liderlerimizin forma tanıtımında yer almalı. Çünkü bu insanlar taraftarın içinde olan insanlar. Ben geçen sezon hepsinde polar ve akreditasyon olmaları, Samsunspor montlarıyla birlikte hep bir ağızdan tek tip giyinmeleri beni çok mutlu etmişti tribün liderlerimizin. İnşallah yeni sezonda da bu tarz şeyler olur. Çünkü Samsunspor gerçekten Karadeniz'in en büyük kulüplerinden biri. Karadeniz'in incisi Samsun'un, Samsunspor'un Türkiye'ye örnek olması lazım yapmış olduğu projelerle. Ben ki bunları düşünüyorsam eminim ki kulüpte bunları düşünen daha sağlıklı, daha iyi insanlar vardır. Bir de Samsunspor dergisi vardı. Bir zamanlar çok seri bir şekilde üretiliyordu. İnşallah yeniden üretime geçer. Çünkü insanlar onları hatıra olarak saklayanlar da var. Ne bileyim ofislerinde, iş yerlerinde gelen misafirlerin önüne koyup da okutan birçok Samsunspor taraftarı da var. Gururlanan, şehrinin, memleketinin takımıyla haklı bir gurur yaşayan insanlar da var. Bunlar da göz önünde bulundurarak reklam anlaşması çerçevesinde hiçbir fazla gelir beklemeden Samsunspor dergisi de yeniden çıkabilir. Bunlar benim şahsi düşüncem. İyi bir Samsunsporlu olduğumu düşündüğüm için bunları da bu yayın aracılığıyla sizlerle paylaşıyorum. Kanalımız her geçen gün büyüyor. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Sizce kombine fiyatları makul mü? Transferlerle ilgili en son gelişmeleri sizlere aktaracağım bundan sonraki yayınlarda. Şu andaki gündem bu şekilde. Ben Niyazi Ünlaş. Bir sonraki canlı yayında ya da video yayınlarımda sizlerle birlikte olmak üzere. Allah'a ısmarladık.